Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiren minezzanni inne ba'dazzanni ismun ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh vettekullah innallâhe tevvâbur rahim. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde Hucurat Suresi 49. ayeti celilenin aydınlığında suizanın müminin imanına vermiş olduğu zararlardan bahsedeceğiz. Değerli kardeşlerim, suizan, kötü zan, fena tahmin, şüphe ve kötülük demektir. Yüce Rabbimizin katında suizanla bütün yaşayan bir insan, fasık bir insan olarak tanımlanır. Başlıca zannı ikiye ayırabiliriz. Birincisi hüsnü zan, güzel zanda bulunmak. Bir müminin en güzel, en iyi meziyetlerinden biri de hüsnü zan sahibi olmak. Yani başka müminler hakkında güzel düşünmek, güzel konuşmak, onları güzelliklerle yad etmek, diğer müminleri fena düşüncelerden, fenalıklardan ayrı tutarak konuşmak. İkincisi de kardeşlerim suizandır. Rabbimizin hiç hoşuna gitmeyen ve mümine yakışmayan fenalık düşüncelerdir, fena düşüncelerdir suizan. Kardeşlerim, suizan kafadan neş'et eder. Suizanda akıl yoktur ve idrak da yoktur. Suizanda Kur'an'ı bir anlayış da yoktur. Suizan Allah'ın haram kıldığı, nehyettiği ve müminleri men ettiği en büyük günahlardan biridir ve suizanla bütün yaşayan müminin başı asla dertten, beladan, musibetten kurtarmaz kardeşlerim. Yüce Rabbimiz ayet-i cellede, Hucurat Suresi 49. ayet-i cellede aynen şöyle buyuruyorlar. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenü ctenibu kethiren minezzan. Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçınınız.
Yani müminler birbirlerine karşı hüsnü zan ile konuşabilirler ve hüsnü zanla onları anabilirler. Fakat zannın büyük bir çoğunluğu nedir? Suizandır. Mümin hakkında hiç araştırmadan fena şeyler konuşmak, onu kötülükle yad etmektir. İnne ba'za zanni ismün. Zannın bazısı büyük günahtır. Haramdır. Allah'ın hoşuna gitmeyen çirkin şeydir. O da nedir? Bir müminin başka bir mümin kardeşi hakkında kötü şeyler konuşması, yapılan kötülükleri o mümin kardeşine atfederek onu bir toplumda yermesi, fenalıklarla bütünleştirerek konuşmasıdır kardeşlerim. وَلَا تَجَسَّسُوا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Ey iman edenler! Birbirlerinizi çekiştirmeyin, birbirlerinizin ayıplarını araştırmayın. Ve bazınız bazınızın gıybetini yapmayın. Demek ki kardeşlerim, bakınız, suizan, insanları çekiştirmek bir toplumda ve insanlar hakkında gıybette bulunmak ve insanlar hakkında dedikodu etmek nedir? Allah katında büyük haramdır. Böyle bir fiiliyat içinde olan bir mümin ne kadar namaz kılarsa kılsın, onun kılmış olduğu namazdan manevi haz alamadığı gibi Allah katında o namazı, orucu makbul da değildir. Çünkü suizanda bulunan bir mümin, insanları, müminleri çekiştiren bir mümin, gıybet eden bir mümin, nasıl ki kocaman bir ağacı güve yer bitirirse, işte o müminin bütün amellerini de gıybet, suizan, malayanı şeyler konuşmak ve o insan hakkında toplumda çekiştirerek onu aşağılamaya çalışmak gibi kötü fiilleri o müminin bütün amellerini hapteder, yok eder. Kardeşlerim, suizan kafadan neş'et eder. Suizanda akıl yoktur ve idrak de yoktur. Kur'an'ı bir anlayış da yoktur suizanda. Suizan yapan bir mümin o konuşmasını ne Kur'an'a dayandırabilir ve ne de hadislere dayandırarak konuşabilir. Rabbimiz kesin olarak suizanı yasaklamıştır, günahı kebair olarak kabul etmiştir.
Kardeşlerim, suizan bir nefis hastalığıdır. Yani bir insanın kendini beğenmişlik hastalığıdır. O insan ki kendinden başka hiç kimseyi sevmediği için ister ki kendisinden başka olan mümin, insan, kafir kim olursa olsun başı dertten kurtulmasın, sıkıntıdan kurtulmasın. Yani suizan nefsü emmarenin insanın kalbine ve kafasına telkinatıdır. Kardeşlerim, bir kimsenin hareketlerini kötüye yorarak, araştırıp soruşturmaya gerek görmeden ön yargıya kapılıp o kişi hakkında akıl almaz bühtanda bulunmak gibi manada suizan manasıdır. Yani bir kimse hakkında hiç araştırmadan akıl almaz fiiliyatlarla o insanı bütünleştirerek toplumda yad etmektir. Ve birçok günahı hiç araştırmadan o insanın, o müminin üzerine yamalamaya çalışmak, onun üzerine atmaya çalışmak nedir? Kardeşlerim, suizandır. Suizan sahibinin bütün amelleri Allah katında haptolunur. Suizanla hayatını bütünleştiren bir insan mümin olsa bile Allah katında o fasık hükmündedir. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenüctenibu kethiran minezzann. Ey müminler, zannın büyük bir çoğundan kaçının. İnne ba'da zanni ismin. Çünkü zannın bazısı büyük günahtır, haramdır. Yine Hucurat Suresi 6. ayeti cellede de Rabbimiz şöyle buyuruyorlar. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasiqun binebe'in fetebeyyenu. Ey iman edenler, size bir fasık bir haber getirdiği zaman onu araştırın. Onun söylediği sözlerine hemen inanmayın. O gelen haberi önce bir araştırın, sonra konuşacaksanız konuşun. Fakat yine de bir mümin hakkında fena konuşmak ya gıybettir, ya iftiradır, ya suizandır. Bunu unutmayın müminler.
Kardeşlerim, suizan sahibi zannı bazen de Allah için yapar. Eğer bir insanda, bir müminde suizan hastalığı var ise o müminin kalbi asla şekten ve şüpheden kurtulmaz. O mümin her zaman şüpheci insandır. O mümin kalbinde şüphe hastalığı olan bir insandır. Dolayısıyla suizan sahibi olan bir insan, yani zanla hayatını bütünleştirmiş bir insan bazen Allah Celle Celaluhu'na da suizanda bulunur. Yani Rabbimizin kemal sıfatlarını sorgulamaya çalışır. Rabbimizin kemal sıfatlarını, yani Allah'a, ancak Allah'a mahsus olan sıfatlarını sorgulayarak onu aciz görmeye çalışır. Ona beşeri sıfatlar ittihaz eder. Yani doğmuşluk, doğrulmuşluk, yardıma muhtaç olmak gibi insani sıfatları Allah ile bütünleştirmeye çalışır. Suizan sahibi bir mümin. Bazen de kardeşlerim insanlara çok kötü bir suizan yapar ki bu şirktir. Nedir? İnsanlara ilahi sıfatlar getirmek. Yani aciz olan, beşer olan insanı ilahi sıfatlarla bütünleştirmek de nedir? Haramdır, suizandır ve şirktir. Bazı müridan kardeşlerimiz var. Ehli tarik olan kardeşlerimiz var. Onlar mürşitlerini methü sena ettikleri zaman sanki Allah'ı methü sena ediyormuş gibi oluyorlar. Aman ya Rabbim. İnsanın içinden sorması geliyor. Ya senin bu methettiğin insan mı Allah mı? Haşa. Yani Allah'a beşeri kimlik giydirmekle beraber bununla yetinmeyip insanlara, efendim tarikat mürşitlerine ilahi kimlik giydirmeye çalışıyor. Efendim benim efendim isterse beni gökte uçurur. Benim efendim benim arabamı aldı. Ben ev yaptım ama efendim olmasa yapamazdım.
Efendim ben buradan falancı yere gidiyorum ama efendimin sayesinde gidiyorum. Dikkat ederseniz kardeşlerim, böyle bir tariki sohbette haşa Allah yok. Farkında mısınız? Allah'ın kimliğine kim bürünmüş oluyor? O insanın, o zavallı insanın mürşidi kamili Allah'ın kimliğine bürünüyor. Ona arabasını alan o, dairesini alan efendisi, bunu başka bir yere götüren efendisi, yolda kaza geçirdiler. O kazadan onu kurtaran, sağlam kurtaran yine efendisi. Böyle bir söylemde Allah var mı? Haşa yok. Kardeşlerim, işte bu da nedir? Hem suizandır, hem şirktir, hem de haramdır. İnsanı imandan çıkaran bir haramdır. Yani suizan sahibi insan bazen Allah'a suizanda bulunur. Allah Azze ve Celle'yi kemal sıfatlarla muttasif olan Allah'a noksan sıfat addetmeye çalışır. Allah'ı acziyetle tanımlamaya çalışır. Bazen de ehli tarik öylesine efendisini, mürşidini sevmekte ileri gider ki adeta mürşidini Allah'ı methü sena ediyormuş gibi methü sena eder. Onun sohbetinde haşa Allah yoktur. Kardeşlerim, ben ehli tarik kardeşlerimi onun için diyorum ki çok dikkat edin. Bir topluma gittiğiniz zaman, bir tarikat sohbeti yaptığınız zaman çok dikkat edin. Tarikat sohbetinizin merkezinde Allah olsun. Mürşidi Kamil de Allah'ın yarattığı aciz bir insandır. Resul-i Ekrem Efendimiz kul olmakla övünürken, ey gafil ehli tarik, sen nasıl mürşidini uluhiyet makamında görüyorsun? Kardeşlerim, elbette ki tarikatların mutlu yönü vardır, bir de iğrenç yönü vardır ki bu iğrençliği anlayıp gerçek olan, öz olan, cevher olan tarikatı arayıp bulmak gerekir. İrşadi Bayburdi Kaddesallah'ı niçin seviyorum? İnsanlara Allah'ı telkin ettiği için seviyorum. Ağlarbaba Kaddesallah'ı niçin seviyorum? İnsanlara kendisini değil Allah'ı tanıttığı için seviyorum. Maksud Efendi Hazretlerini niçin seviyorum?
İnsanlara, müminlere kendisini değil Allah'ı tanıttığı için seviyorum. Evet kardeşlerim, suizandan kaçınmak gerekir. Suizan Allah katında büyük günahtır. Suizan insanları başka günahlarla bütünleştirerek anmaktır. Ancak iki suizan vardır ki bunlar da bir mümini şirke götürür haşa. Birincisi nedir? Allah'a noksan sıfatlık addetmek. Yani Allah'ı Celle Celaluhu beşeri sıfattat görmek. Ona doğmuşluk, doğurmuşluk veya doğrulmuşluk veyahut da bir yardımcı olmak gibi başka birisini yardımcı tayin ederek tanımlamak nedir Allah'ı? Şirktir, suizandır, çirkindir, günah demeyiz ona, şirktir diyoruz. Bir diğeri de ehli tarikin mürşidini methü sena ederken sanki Allah'ı methü sena ediyormuş gibi onu methetmesi nedir? Kardeşlerim, suizanın insanı şirke götüren bölümüdür. Böyle bir mürit namaz kılar, oruç tutar fakat onun namazında, orucunda artık Allah yoktur. O yanında mürşidini görüyor. O mürşidin ceremesinden, mürşidin ızdırabından henüz kurtulamamıştır. Evet kardeşlerim, onun için bu hususiyete çok dikkat ediniz. Gavsul Azam İrşadi Bayburdi Hazretleri bakınız ne kadar güzel beyan ediyor. Bin bir adlı bir Allah'ım var benim. O tüm ebyatlarında Allah Azze ve Celle'yi insanlara tanıtıyor. Birçok tarikat sohbetinde bulundum. Sessiz de bulundum, konuşarak da bulundum. Haşa insanın kalkıp çıkması geliyor. Çünkü orada öyle sohbet var ki haşa Allah yok. Mürşit orada her şey. Ya vatandaş ayağına giymiş olduğu ayakkabıyı bile Allah Teala Hazretlerinden değil de mürşidinden biliyorsa ve bunu sohbet olarak toplumda anlatıyorsa o toplum artık ilahi bir toplum olmaktan çıkmış, şirk toplumu olmaya yüz tutmuştur. İşte kardeşlerim, tarikatla şirkin arasında öyle bir ince çizgi var ki insan cahilane ve abiyane olarak farkında olmadan o çizgiyi aşar ve şirke varır da yine haber olmaz. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin.